Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere airfryer'de börek pişer mi, özellikle borcamda pişer mi diye göstermek istedim. Bu şekilde BİM'de gelen Paşabahçe'nin borcamını almıştım. Tam da boyutu uyuyor. Birazcık sıvı yağ, biraz bir tane yumurta. Yumurtayı güzelce çırparsanız böreğiniz daha havalı, kabarık olur. Biraz da süt ilavesi yaptıktan sonra bu şekilde börek yapmıştım. Artan yufkaları kesip kuruttum, yani pişirdim. Bu şekilde buzdolabında poşette saklayabilirsiniz, buzdolabı poşetiyle. Sizlere fikir olsun. Ben o şekilde kullanıyorum. Birazcık beyaz peynir kullandım çünkü normal peynirim yoktu. Maydanoz ve üzerine de kaşar ilavesi yapıyorum. Sonrasında sosumu ekliyorum. Birazcık yufkalar ıslansın diye, pişmesini de sağlıyor. Sizler de yapacaksanız mutlaka bu videomu sonuna kadar izleyin. Çünkü istediğim gibi olmadı. Yani hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Üzerlerine yufkayı tekrardan kapatıp doğrudan arkadaşlar fırınıma vereceğim. Burada buraya kadar hiçbir sorun yoktu tabii ki. İsterseniz arkadaşlar bunun haznesini çıkarıp o şekilde pişirebilirsiniz. Yani bu hazne olmadan böyle doğrudan tavuk pişirebilirsiniz veya farklı ürünler pişirebilirsiniz bu şekilde. İsterseniz onu da katıp pişirebilirsiniz. Philips 9650 modelinde böyle özellik yoktu. İlla hepsini takıp o şekilde çalıştırmak gerekiyordu. Bu açıdan da iyi. Bunu da buradan ilave olarak söylemek istedim. Burada kek bölümünde 15 derece 180 derecede pişirdim arkadaşlar. Sonuç çok güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi üzerleri kıtır kıtır olmuş. Şimdi ters çevireceğim bunu arkadaşlar. Bir de o şekilde sizlere göstermek istiyorum. Çünkü hiç beklediğim gibi olmadı. Burada yaptığım hata şimdi de göreceksiniz. Alt tarafı maalesef ki pişmedi. Çünkü burada yaptığım hata airfryer'lar hava akımını sağlayarak ürünü pişirdiği için alt tarafına hava gelmiyor. Borcamda yapınca gördüğünüz gibi ıslak olarak kaldı. Eğer bunu yağlı kağıtta pişirmiş olsaydım çok güzel pişecekti. Buradan borcamda börek yapacak olanlar bu videomu izlesin ve yapmasın diyorum. Sonradan güzelce karıştırdıktan sonra kaşarları da borcama yapıştı. Güzelce karıştırdım ve iyi de pişti. Bunu buradan yapacak olanlara tavsiye olarak göstermek istedim. Yapacaksanız yağlı kağıtta yapın. Yağlı kağıttan yine biraz da olsa hava akımı çünkü oluyor. Alt taraflara gitmeyen hava dolayısıyla yufkaları da pişiremiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Sormak istediğiniz soru varsa bana yorum kısmından tekrardan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Şimdilik hoşça kalın.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right.